Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Seven. Prototürk.com için hazırlamış olduğum bu yeni paylaşım videomda arkadaşlar sizlere kendi resim dosyalarımızla nasıl kaydırma çubukları yapacağız bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Yani kaydırma çubuğu kastım şu scroll barlar arkadaşlar. Bunları böyle default gelen değerlere değil de kendi resim dosyalarımızda yapmayı nasıl oluyor bundan bahsedeceğim. Bunu yapmak için arkadaşlar bir eklentimiz var, jQuery eklentimiz. Hemen demosuna bakalım. Bakın arkadaşlar, şurada resim dosyası çağrılmış ve bu resim dosyası artık aşağı kaydırılıp yukarı kaydırılabiliyor arkadaşlar. Default değerle değil de şununla değil de şununla arkadaşlar bir resim dosyasıyla. Şimdi bunu indirmek için arkadaşlar adres satırına myjqueryplugins.com'dan slash yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir jQuery scroll bar yazdıktan sonra sayfa bu sayfa geliyor arkadaşlar. Hemen download diyelim, indirelim. Sabit diske kaydedeyim şunu. Şuradan zaten indirmişim daha önceden. Şunu bakalım. Evet, şunu alıyorum buradan arkadaşlar aynen. Şunu silelim. Ben daha önceden www içerisinde JScrollbar adında bir klasör oluşturdum. Bunun içerisine yapıştırıyorum bunu arkadaşlar. Hemen WAMP server'ımızı açalım. Şuradan JScrollbar'a girdim. Bakın arkadaşlar, önceden yapılmış zaten. Hazırlanmış dosyalar. Demo şeyi download ettik biz bunu, örnek uygulamasını. Şimdi bunu biz inceleyeceğiz nasıl yapılmış. Şöyle. Hemen Eclipse açalım arkadaşlar. Bu arada artık ben Dreamweaver kullanmıyorum arkadaşlar. Artık Eclipse kullanıyorum. Size de ayrıca öneririm bu editörü. Dreamweaver'dan çok çok üstün bir editör kendisi. Şunları kaldıralım. Evet, şuraya gelip New Project diyorum. PHP Project. Şuraya şu ismi verelim. Evet, finish diyorum. Daha sonra şu indeksimi çalıştırayım arkadaşlar. Şimdi indeksim burada. Öncelikle şu script kodlarımı şuradan alayım yukarıya, daha rahat görmek için. Arkadaşlar, çağrılan dosyalar zaten belli. Öncelikle ne yapılmış? JScrollbar jQuery CSS dosyamız çağrılmış. Stil özelliklerimizin bulunduğu dosyamız şu dosya. Daha sonra jQuery kütüphanemiz, UI kütüphanemiz, mousewheel JS dosyamız ve jQuery JS dosyamız arkadaşlar. Ve daha sonra yapılan şey, sayfa hazır olduğunda şu class'a sahip nesnem hangisi ise ona bu kaydırma olayını uygula.
Bakın JScrollBar 2, 3, 4 ve 5'e bu elementlere uygula anlamında arkadaşlar. Şu metodumu uygula. Ve uygulanınca ne oluyor arkadaşlar? Bakın şöyle CSS dosyamızı çalıştıralım şuradan. Nerede o? Evet, şu. Bakın arkadaşlar, example bir zaten her şey açıklanmış, burada yapılmış. Şimdi biz ne yapalım? Şurada sadece bir örnek bırakalım. En alttakini bırakalım mesela. Diğerlerini silelim. Onun üstünden anlatalım size. Şöyle sildim hepsini. Bakın sadece şu anda bu kaldı arkadaşlar. Ben şimdi buraya gelip şu images dosyamdaki şunu Fireworks'da çalıştırayım arkadaşlar. Bekleyelim açılmasını Fireworks'un. Şuna yakınlaşalım arkadaşlar biraz. Yakınlaşamıyoruz. Şuradan yakınlaşalım biz de. Mesela şuraya şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Aynı şekilde şöyle yapın. Amacımız değişip değişmediğini görmek. Şöyle şunu da rengini şöyle yapalım. Kaydettim bunu arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Bakın resim dosyamız neyse o buraya uygulandı arkadaşlar. Artık bu resim dosyasıyla kaydırma işlemi yapılabiliyor. Şimdi CSS dosyamızda arkadaşlar şu example 1 şurayı şuraya kadar silelim. Sadece şu 5 kalsın. Evet, mesela başka ne özelliklerimiz var? Mesela buraya gelince arkadaşlar cursor, bakın gördüğünüz gibi ok çıkıyor aşağı doğru kaydır anlamında. Buraya gelip ne yapalım biz buna? Pointer diyelim. Bakın artık bu şekilde kaydırabiliyorum. Daha sonra neler var arkadaşlar? Şurada background color demişiz. Bakın şuranın arka plan rengini değiştirebiliyoruz. Dersek mesela width 12 piksel arkadaşlar 20 piksel yapalım bunu. Tabi büyük gitti. 15 diyelim. Bakın arkadaşlar 15 piksele büyüttüm. 5 piksel diyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 piksel indirgedim. Tekrar 12 diyelim. Yüksekliğini küçülteyim. 20 piksel diyeyim. Şöyle 100 piksel diyelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde de kaydırma işlemini gerçekleştirebiliyorum. Başka ne söylenebilir arkadaşlar? Yani genel olarak böyle arkadaşlar. Ne yapılıyor? Öncelikle bir ana div yazılıyor buraya, JScrollBar 5 demiş arkadaşlar. Daha sonra burada JScrollBar 5 özellikleri width'i 500 olsun, yüksekliği 209 piksel olsun, overflow hidden. Yani 209 pikseli geçtikten sonra yükseklik geri kalan kısmı gizli anlamında arkadaşlar. Bakın kaldıralım mesela. Şimdi neredeyiz biz? Overflow hidden. Şu özelliklerimizi kaldıralım. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar artık şunu da kaldırabiliriz. Evet. Overflow hidden dedikten sonra arkadaşlar 209 pikselden sonra kalan kısım gizleniyor. 10 piksel gibi padding verilmiş, iç boşluk. Daha sonra JScrollBar Mask. Ona bakalım orada ne yapılmış. Ha, o kısımda arkadaşlar şurası zaten. İçeriğin bulunduğu kısım. Mesela şunu uzatalım biraz. Şöyle aldım. Üstten kopyalayalım. Artık daha uzun bir metnimiz var. JScrollBar 5'te ne yapılabilir? Tam 0 zaten yapılmış her şey. Ve şurada draggable arkadaşlar. Kaydırma çubuğumuzun bulunduğu yer orası zaten. Şurası o arkadaşlar. Float to left denilmiş. Yükseklik 100 piksel, overflow hidden, background verilmemiş. Background color ise zaten DTD verdik demin. FF yapalım mesela. Bakın arkadaşlar. Border'ını kaldıralım. Border'ı kalktı şu anda. Position relative verilmiş arkadaşlar. Havada bırakılmış. Evet arkadaşlar, genel olarak bu şekilde scroll bar yapımı da. Bu plugin'i indirirseniz zaten her şey kolaylıkla yapılabiliyor. Ekstra hiçbir şey yapmanıza lüzum yok. Her şey hazır zaten arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şuraya gelip şöyle nesnenizin ID'sini veya class'ını yazarak JScrollBar metodunu uyguladıktan sonra arkadaşlar zaten sonuç bu şekilde oluyor arkadaşlar. Umarım bir şeyler anlatabilmişimdir arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum.